Değerli spor severler, hepinize sevgiler, saygılar. Hüdavendigar Dikkaldırım Spor Tesislerinden sizlere sesleniyoruz. Bildiğiniz gibi Köy Cup organizasyonu ile çok yakında heyecanlı maçlara sahne olacak. Hüdavendigar sahasında müthiş bir ambiyans, harika bir zemin ve tribünleriyle sizleri bekleyen bir stat. Dolayısıyla pandemi sonrasında düşündüğümüz organizasyonlar arasında daha önce planladığımız otuz Haziran kura çekilişini bayramdan sonra erteliyoruz ki katılım daha coşkulu, daha etkili ve daha zevkli olması adına sizler için öyle planladık. Ve bayrama kadar olan süreçte talepleri toplayacağız. Bildiğiniz gibi organizasyonumuz Süper Lig versiyonunda maç öncesi, maç sonrası röportajlarımız, maçların tamamı canlı yayınlarla, maçların içindeki sarı kırmızı kart versiyonları, oyuna giren çıkan oyuncuların değişikliklerinin ekrana yansımasıyla skor ve dakikaların sürekli takip edileceği bir ambiyansta sizlere canlı yayın keyfiyle hizmet sunmaya özen göstereceğiz. Bildiğiniz gibi Köy Cup çok heyecan verici bir organizasyon. Köy Cup'ta özellikle bazı şartlarımız olacak. Köy kütüğüne kayıtlı olmayan hiç kimse oynayamayacak. Sadece anne kütüğüyle ilgili üç tane kontenjanımız olacak ve bunlara sizin riayet etmenizi önemseyeceğiz. Dolayısıyla tüm şartları, detayları ayrı ayrı konuşacağız. Talepleri toplamaya başladık. Bildiğiniz gibi ben Erdinç Derya, sıfır beş otuz iki yedi yüz otuz doksan yedi altmış dokuz nolu telefonlardan bizlere ulaşabilir, kesin kaydınızı yaptırabilir, teknik detayları öğrenebilirsiniz. Ve şimdilik Hüdavendigar Dikkaldırım Spor Tesislerini bir kez daha sizlere gösterelim ve heyecan dorukta olan organizasyonla ilgili detayları size bırakalım. Aynı zamanda organizasyonumuz bayramdan sonra hafta içi, yani pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma günleri olmak şartıyla özellikle saat yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, uygun olursa yirmi dört saatlerinde başlamak üzere oynanacaktır. Bunun da bilgisini verelim. Gördüğünüz gibi ışıklandırmalı, harika bir zemin ve mükemmel atmosferiyle, kafeteryasıyla sizlere hizmet etmekten gurur duyacağımız bir organizasyon olması temennisiyle ben Erdinç Derya, sporla kalın, hoşça kalın.
Merhaba, ben Serenay Altın. Ee, Dik Kaldırım. Bir daha yapalım. <laughs> Dik Kaldırım Spor Tesislerinden herkese sevgiler, saygılar. Çok yakında başlayacak olan Köy Cup Köyler Ligi'ni bayramdan sonra başlatacağız. Bayrama kadar talepleri toplayıp şartlar uygun olursa bayramdan sonra kuralları çekip e, saat dokuz ila on iki arası sizleri bekliyoruz. Bu heyecana ortak olmak istiyorsanız Erdinç Derya ile irtibat kurunuz sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz dokuz doksan yedi altmış dokuz. Unutmayın, maçlarımızın tamamı canlı yayında olacaktır Süper Lig versiyonunda.